Trade Market Club'ın küresel piyasalar yayınından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün veri akışlarına baktığımızda gün başında FOMC yetkililerinin konuşmalarını peş peşe yine takip ettik. Yeni Zelanda'da faizler indirildi. Beklentilere paralel 25 baz puanlık bir indirim gördük. Ardından veri akışlarına baktığımızda bugün saat 21.00'da FOMC toplantı tutanakları önemli olacak ve 13.00'da da OPEC toplantısını takip ettik gün içerisinde. Bugünün en önemli unsuru Nvidia'nın bilanço raporu akşam piyasa kapanışı sonrası açıklanacak ve yarın yeni günde fiyatlamalara yansıması net bir şekilde belli olacak. Burada beklenti üzeri bir pozitiflik Nvidia için hem hisse senedi bazında hem endeks bazında yukarı yönlü bir etki oluşturabilir ki endeks tarafına bakacak olursak Nasdaq'ın 21.500 seviyesine doğru yeniden bir test içerisinde olduğunu ve bilanço raporu ile birlikte 21.500 üzeri bir kalıcılık günlükte gösterebilirse 22.200'lere doğru günlükte bir hareketliliğin önü açılacağını net bir şekilde teknik olarak görüyoruz. Haftalık periyotta incelediğimizde ise bu haftayı da pozitif kapatma beklentisi yine olumsuz bir beklenti veya olmaz diyeceğimiz bir beklenti değil. Çünkü 21.200 üzeri fiyatlama korundukça burada pozitif bir haftalık kapanışta yeniden yükseliş kanalı içerisinde bir Nasdaq görüntüsü tepe seviyeye doğru bir ivmelenme takip edilebilir teknik anlamda ve temel anlamda incelediğimizde. Diğer haber akışlarına bakacak olursak yine burada altın tarafında ivmenin yukarı yönlü döndüğünü dile getiriyor. Ancak ons altının yukarı yönlü hareketten ziyade bir sıkışma içerisinde bir düzeltme içerisinde olduğunu söylemek daha doğru olacaktır. Günlük periyotta incelediğimizde keza ons altının bir üçgenle daraldığını, 3350 bölgelerinden gelen satışın 3300'lere gelen geri çekilmenin 3250-3200 bölgelerine doğru devam edebileceğini de söylemekte fayda var. Teknik anlamda burada düzeltmeler daha da derinleşebilir ancak 3200-3175 alanında güçlü destek bölgesi görevi görüyor. Burada bu üçgenin yukarı yönlü kırılması, yeniden 3500'lere bir ivme takip edilmesi de şaşırtıcı olmayacaktır ons altın için. Dolar endeksine bakacak olursak dolar endeksinde 100 bölgesi altında fiyatlama devam ediyor. Yükselişlerde 100 ve 100.70 bölgelerine yükselişler yeniden satıcılı görülebilir. Burada güçlü bir dolar endeksi görüntüsü şu an için temel anlamda da beklenen bir unsur değil. ABD 10 yıllıklarına baktığımızda burada da 4.50-4.60 arası bir yataylık görüyoruz. Şu an için FED yetkililerinin söylemleri de baktığımızda DXY ve 10 yıllıkların güçlü kalmasında normal olduğunu söyleyebiliriz. Euro dolar tarafına baktığımızda 1.12.80 bölgesi altı kapatmadıkça yeniden 1.14 1.15'lere doğru bir ivmelenme görülebilir. Sterlin dolar tarafında 1.34 üzeri kaldıkça yeniden bir pozitiflenme, 1.35 1.36 bölgelerine doğru bir yükseliş ivmesi burada da şaşırtıcı olmaz. Altlarına geçtikleri senaryoda geri çekilmeler derinleşir. USD-JPY tarafına baktığımızda 144.40 üzeri bir fiyatlamada dahi olsa burada yükselişlerde 147.15 bölgeleri yeniden satıcılı, 144.40'ın altındaysa 142 ve 140 bölgelerinde geri çekilmelerin sert bir şekilde beklendiğini yeniden aktarmakta fayda var. Diğer ABD endekslerine bakacak olursak Dow Jones tarafı haftalık periyotta 42.000 üzeri pozitif etkisini korumaya devam ediyor. Burada geri çekilmelerde 41.300 42.000 bölgeleri yeniden alıcılı görülebilir. Pozitiflik 43.500 bölgesine doğru devam edebilir. S&P 500 görüntüsüne baktığımızda haftalıkta yine fena olmayan bir görüntü. Gap boşluğunu doldurmaya yaklaştı ancak tam olarak doldurduğunu söyleyemeyiz. Burada günlük periyotta baktığımızda yeni bir yükseliş trend içerisindeydi ve hafta başında pazartesi günü bu trendin altına geçti. Buradaki gap'i doldurup yeniden 5670'lerden bir yukarı yönlü ivme gelmesi beklerken yeniden 5800 üzeri kalıcılıkla yeni işlem günde geçtiğimiz gün güçlü bir yükseliş ve bugün 6000 puana yakın bir fiyatta dengeleniyoruz. Bilanço raporu Nvidia Nasdaq pozitif ayrıştıracaktır ancak S&P 500 için de pozitif bir etki görülebilir. Burada müzakerelerde Avrupa ve ABD'nin tarifeler tarafında barış sürecinde olması bir pozitif mesaj geleceği beklentisi o taraftan hisse senetlerini riskli varlıkları güçlü tutmaya devam ediyor diyebiliriz. Ons altının görüntüsünü inceledik. Ons gümüşe bakacak olursak ons gümüş için burada 33.000 bölgesi, 33.10 bölgesindeyiz. Baskı 20 32.50'lere doğru devam edebilir ancak bu bölge yeniden önemli bir destek bölgesi olarak alıcılı bir tepkiyle karşılaşılabilecek önemli bir destek bölgesi. Keza küresel piyasalarda Alman endeksini atladık. Alman endeksine bakacak olursak burada 24.000 puan üzeri fiyatlanan 24.300'leri görmüş ve geri çekilmiş bir DAX görüntüsü. 24.000 altında 24.000, 23.700, 23.500 bölgelerine geri çekilmeler yeniden alıcılı görülebilir. 24.000 üzerinde kaldıkça ise yukarı yönlü 24.500 ve 24.700 bölgelerine doğru ivmeler şaşırtıcı olmaz. Emtia tarafından petrolle devam edecek olursak haftalık periyotta burada da bir OPEC toplantısı takip ettik bugün. OPEC toplantısının sonuçlarına henüz ulaşamadık ancak 62 dolar bandında fiyatlanan petrolün 65-66 bantları üzerinde kapanış gerçekleştirmedikçe yükselişlerin satıcılı teknik anlamda görece daha yatay ve aşağıda 55 doların hedeflendiği bir fiyatlama beklentisi olduğunda dile getirmekte fayda var. Natgas tarafına bakacak olursak burada da 3.30 bölgesi pivot bölgemiz üzerinde kaldıkça yeniden bir toparlanma 4 dolar bölgesine doğru takip edilebilir. Altında ise geri çekilmelerde 2.80 bölgeleri önemli destek bölgeler olarak görülmeye devam edecektir. Natgas tarafında bugün bilançosuna özel Nvidia'nın da hisse senedinin fiyatlamasına bakalım. Burada haftalık periyotta baktığımızda yukarı yönlü uzun zamandır takip ettiğimiz bir yükseliş trendi son dalgada, son geri çekilmede bu trendten teyit aldık ve döndük. Yeniden gelen toparlanmada ise düşen kırıldı ve yukarı yönlü 135 dolar seviyesine kadar yükseldik. Burada bilançonun pozitif gelmesi durumunda 140 ve üzeri 152 bölgeleri tepe noktaya doğru yeniden bir ivmelenme 128 bölgesi altında kapanış görmedikçe takip edilebilir. Geri çekilmelerde, beklenti dışı geri çekilmelerde ise 128 ve 120 dolar seviyelerinde önemli bir destek bölgesi olduğunu yeniden vurgulamakta fayda var ki burada son tepeden dibe düşen kırılımına Fibonacci'yi çekecek olursak burada 0.618'in geldiği ve 0.50'nin geldiği bu önemli bölgeyi de yeniden bulmuş olabiliriz. Nvidia bilançosu bekleniyor. Tesla'nın görüntüsüne de bir bakalım. Muhteşem 7 içerisinden birkaç kağıda bakalım hazır girmişken. Burada 350 bölgesi üzerinde fiyatlanan Tesla'da da yukarı yönlü hareketinin 380-400 bölgelerine doğru devamı şaşırtıcı olmaz ki yeniden bir yükseliş trend ivmesi içerisine girdiğini söylemekte yanlış olmayacaktır. Teknik anlamda bu sene 2025'te kötü bir bilanço raporuyla başlamasına rağmen Trump'ın adımlarıyla yukarı yönlü hızla toparlanan bir Tesla görüntüsü de izledik ve bu toparlanmaların daha da devamı olacak gibi gözüküyor. Son olarak Nvidia sonrası AMD tarafına da bakalım istiyorum. AMD'de haftalıkta bir düşüş ve bu düşüşün 112 üzerinde kalıcılıkla kırılarak yeniden yukarı yönlü bir trend arayışı içerisine girebileceği görüntüsü net bir şekilde gözüküyor. Haftalık görüntüden aylık görüntüye geçecek olursak ve bu trendin kırılacağını haftalıkta düşünüyorsak 112 üzeri kalıcılıkla 134, 150, 160 orta uzun vade yatırım için yukarı yönlü takip edilecek kademeler burada Fibonacci'de verilmiştir. Tepe seviye 220 seviyesine kadar bir yükseliş takip edilebilir. Geçmiş tarihe baktığımızda burada da yükselen bir genişteki trendin teyidinden güçlü bir dönüş geldiğini söylemek yanlış olmayacaktır. AMD için de özellikle Trump'ın Arabistan turunda gerçekleştirdiği teknoloji anlaşmaları ve ticari görüşmeler burada AMD için de pozitif bir etki oluşturabilir.